Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Dün söylemiştim, uzun süredir gitmeyen, yerinde sayan bir hisse analiz edeceğim demiştim. Öncelikle söyleyeyim, alım satım tavsiyesi değildir. Hisseleri inceleme yöntemini gösteriyoruz. Kendiniz alım satım yerine karar verirsiniz. Beğenirseniz alırsınız. Beğenmezseniz almazsınız. Şimdi bu gördüğünüz arkadaşlar dijital devri, telefonsuz, ya benim elimde düşmüyor. Muhakkak çoğu kişinin öyle yani. Telefonsuz duramadığımız. Şimdi buna Turkcell diyorlar kendilerine. Bakın bilançodan sonra 15.30'u gösterdiler. Fakat işte bu felaket tellallı virüs yüzünden 11.68'e kadar düştü. Borsa çıkmadan o yine çıktı 14'e kadar. Şu an burada. Buradan ne yapar? 13.40'ın üstüne atarsa Bollinger bandı. Ama burada sıkışacak gibi. Onun üstüne atarsa bir tekrar 15'e kadar yolu var. Fakat ben böyle kısa vadeli düşünmüyorum arkadaşlar. Kısa vadeli trade yetenekli insanların işi. İnşallah siz de yetenekli olursun. Ne diyeyim yani. Bu aylıkta görüyorsunuz arkadaşlar, 2016'da bir çıkış başlıyor 10 liradan. 4 yıldır aynı yerinde. Yani ha 10 lira, ha 13 lira, 12 lira. Yani 4 yıldır hisse gitmemiş. Ondan önce de 4 yıl 8 liralarda oyalanmış. Onun için ben bu hissenin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Önümüzdeki 4 yıl, hani burada görüyorsunuz 8 liralardan 15'e geldi ya, bir %100 yaptı. Yani şu yatayı kırdığı zaman şu dipten oraya alırsanız dibi 7 lira, 7 liradan 15 lira %100 yaptı. Şimdi bu sene biterse, iyi karlar gelirse bitmeden de olur. Yani ben hisseye analiz ediyorum. Israrla seyirciler, takipçiler diyor ki zamanı söyle. Kardeşim müneccim değilim, kahin değilim. Ben ne bileyim ne zaman piyasa götürür yani. Ben sadece bu yatay bittiği zaman, ki bu yatay da bitecek yani, bazen 3 yıl sürüyor, bazen 4 yıl sürüyor, bazen 2 yıl sürüyor. Bu yatay bittiği zaman burada önce bir düşüş yapmışlar. Ondan sonra %100 yapmışlar. Bak sanki düşecekmiş gibi yapmış burada. Düşecekmiş gibi yok yani, düşmüş. 10 9.80'dan 7 liraya %50 düşürmüşler yani 2016'da da. Şimdi de tepesi 15.300 iken %50'sini düşersen %50 düşer mi? Her dijitalizm bu kadar gelişmişken, insanların elinde telefon düşmezken, öz kaynakları artmışken düşmez. Orta Bollinger bandı 12.40. Hani sen şuralara gel 10 lira. Yani %30'u düşer. Endeks 70 bine gelse bile ki geleceği 50-50 yani felaket telalli çok diyorlar. Artık ben de soru işareti oluştu. Gelip gelmeyeceğini bilmiyorum ama 10 liraya geldiğinde geri 20'ye gittiğinde %100 olur. Yani firmanın iyi olduğunu bilirsen takibi alırsın. Kelepir olduğu zaman alırsın. Neden? Çünkü batmayacaksa, bitmeyecekse ucuzladığı zaman bir yerden insanlar onu alacaktır. <coughs> Bu da yıllık grafik. 2013 yıl, 2003 yılında 80 kuruş. En başta zaten gerekli iyiliği yapmışlar. 1 lira. Yani 20 yıldır topu topu 15 kat gitmiş. Onun için bu hisse şurada yıllıkta görüyorsunuz. 4 yıldır aynı yerde. Bak şurada da aynı. Bak 1, 2, 3, 4, 5 yıl yatmış. 8 ile 5 arasında. Gördünüz mü? Şu yatayı kırdığı zaman şu bu sefer 10 lira 3 yılda burada yatmış. Bu kırdığı zaman burası, işte bu kırdığı zaman 20-25 liraları var. Bu 4. yılı 1 yıl 2020 gitmezse bile 2021 yılında bunun %100'ü olabilir. Neden olabilir diyoruz? Çünkü telefon kullanımı artıyor. Artıyor. Bu teknik analiz bu. Yıllık diyor ki ben diyor 5 yıldır dinlendim burada. Yani 10 liraya geldiğinde 20-25'e gittiğinde %150 potansiyel var. Bu grafik. Ha ben teknikte anlamıyorsun diyorlar işte yani asıl orta uzun vadeli 1-2 yılı düşünmek budur. Yoksa günlük şuradan şuraya gider. Aa, olmadıysa stop ol. Bana uymuyor. Ben kaybetmekten nefret ediyorum. Kaybedecek param yok. O yüzden aldığım zaman eğer 1-2 yılda %100, %150 vaat ediyorsa almam lazım. Tabii herkesin stratejisi farklı. O %3 stop koyup %20-30'u kazanabilene helal olsun. Onu yapabilen varsa onu yapsın. Bir de şu skor kartını inceleyelim bakalım. Burası ne diyor? Şimdi <coughs> ısrarla dün de anlattım. Israrla diyorum ki yani firma Batmasın. Firma her durumda, yani krizde bile iyi olsun. Yani bu firmanın tek sıkıntısı hep borçlarla büyüyor. Bu borçlar bu firmalarımızın belini büküyor. O borçlar da şu an bir sıkıntı görülmüyor. Dünyada, bütün dünyada faizler inerken bir sıkıntı yok. Ama eğer tekrar faizler fırlarsa bunun için iyi olmaz. Bunun tek sıkıntısı bu. Kendiniz, şimdi şu an bilançoyu incelemiyorum ayrıntılı. Şu an özellikle bu halk yatırımı hala ya gerçekten insanlarımız bilgiye nasıl ulaşacağını bilmiyor. Benim derdim hisse analiz etmek değil. Hisseler hakkında en azından bir ön bilgi sahibi olmak. Yani bilgilere nerede ulaşabiliriz, nasıl yorumlarız onu göstermek. Bakın bu endekse paralel hareket ediyor. Bu son dönemde ayrışmış. İşte sebebi de şu an karların giderek artıyor gelmesidir benim yorumum. Yıllık değişim %5, halka açıklık oranı %49. Halka açıklık oranı %49. Fiyat 13.100'e göre. Temettü verimliliği %3. Öz sermaye karlılığı %20 iyi. Net kar marjı %13. Aslında iyi değil. Ama çoktan iyidir işte. Piyasa değeri 28 milyar arkadaşlar. Çok güzel bir piyasa değeri var. <coughs> Defter değeri 18 milyara ulaşmış. Yani güzel bir rakam Türkiye ortalamalarına göre. Hani bakıyoruz biliyorsunuz kimisinin 1 milyarı buluyor ancak. İşte bu 18 milyar. Güzel. FK'sı 8, PD'si 1.60. Yani ucuz da değil, pahalı da değil. Neden ucuz pahalı değil? Yani hisse gelecek vaat ediyorsa ederin altına düşürmezler. Yani bunun her düşüşünü alım fırsatı olarak kullanıyor büyükler. Yukarı çekiyorlar. Gidecekmiş gibi yapıyor. Ondan sonra tekrar satıyorlar. Ya videonun altına gelmiş demiş ki yani bu havada uzun vadeli yatırımcı olunmaz. Ben de biliyorum olunmaz. Ben de o yüzden diyorum ki satın. Karı gördünüz %20, 30'u, %10 da olsa kısa sürede çok büyük bir kazanç. Yani millet bankada bu finans piyasalarının ölçüleri her zaman faizdir. Ya %10'u almak için bankada bir yıl bekliyor. Sen bunu 3 gün önce aldın 11.70'e, 14 oldu. Neyi bekliyorsun kardeşim? Sat. Ha geldi 13'e, geri alasın varsa yine al. Yani ben trade etmeyin demiyorum. Ama hisseyi alırken sanki 2-3 yıl bekleyecekmiş gibi alın. Ve baktınız şansınız yaver gitti. Kuş taşa değdi. Hisse kısa sürede yukarı gitti. O zaman da sat yani. Satmasını da bil. Ha hepsini satmıyorsa 1000 lotun varsa 500'ünü sat. 500 lotta her gün trade et. 500 lotta da %100'ü bekle. %200'ü bekle karı. Onun için arkadaşlar hani birbirimizi iyi anlamamız lazım. Yani ben trade etmeyin işte Uzun vadeli yatırımcı olun illa demiyorum ki. Ama aldığınız hisse uzun vade durduğunda sizi zarara sokmasın. Geri çıkma potansiyeli olsun. Yani diyorum ya, kar edin, büyüyün, zengin olun. Aklı çalıştırın diyorum. Yani bunda ben kötü bir şey söylemiyorum ki. Bakın 2016'da çeyreklik bazda 3 milyar <coughs> satış yaparken şu an bakın 6 milyara çıkmış. 6 milyar 400. %100 artmış yani 4 yılda. Genç nüfus elinde telefon düşmüyor. Başka alanlarda da hizmetler veriyorlar biliyorsunuz. O yüzden hani yazılım, iletişim, insanlar belki ekmek almayacak ama telefonu elinde düşürmüyor. Telefonu alacak. Konuşacak yani. Artık hayatın ayrılmaz bir parçası. Bana diyor ki her hisse gidecek. Her hisse gitmez. Gitmiyor. Yani 50 tane örnek verebilirim. Aç hava yolu 2 yıldır gitmiyor. 20'yi geçemedi. Soda 8 liradan bak geldi 4 liraya. Her hisse gitmiyor. Canım Mehmet abim. <coughs> Onun için gelin buradan hisseye bakın. Öz kaynakları bakın. 14 milyardan 18 milyara çıkmış 4 yılda. Her yıl 1 milyar koymuş üstüne. En kötü ihtimalle. Öz kaynakları artıyorsa bu işe iyi işte, batmaz. Yaptığı iş itibariyle batmaz. Gittikçe de hani dün verdiğim ev örneğinden hareketle, dükkan örneğinden hareketle evler artıyorsa, dükkanın müşterisi çoğalacaksa o dükkan batmaz. Ama dağ başındaki bir dükkan müşteriler azaldıkça adam işi bırakıp gitmek zorunda kalacak belki. Yani orada ucuz da olsa o dükkana yatırım yapılmaz. Bu hisseler de böyledir. Yani karları artıyorsa diyorum, hepsinin karı artıyor. Ya hepsinin karı artıyorsa bu endeks niye gitmiyor? Bu Türkiye niye zengin olmuyor? Brüt kar marjı %30-40 arası çalışıyor. Fakat net kar marjı %10'da az önce yukarıdan baktığımda hatta %13'tü. Hatırlarsanız. Video uzamasın, net kar marjı %13.53. Yani güzel rakam. Satışlarını hesaplayın. Yani şu an 6 milyara çıkmış çeyreklik bazda. Yılda %24 eder. 24 milyar eder yılda. Bu da 2,5 milyar kar ediyor. Zaten şu an karı da 2 milyar üstü geldi. Onun için artık her yıl çok ayrıntıya girmiyorum orada. Şurada bakın altta yazıyor. Hatta bu 2019'da 3 milyar 249 milyona çıkmış karı.
Yani yılda 3-4 milyar öz kaynaklarını arttıran, kar eden bir firmayla zarar açıklayan firmayı ayırt edemiyorsan, uçacak kaçacak masallarıyla, hikayeleriyle gidip daha karın ne olduğu belli olmayan, kar edip etmeyeceği belli olmayan hisseyi 20 katından alıyorsan bu hissenin PD'si 1.60. En azından 2-3 yıl içinde edeceği karlarla şu an 18 milyar öz kaynağı var. 28 milyardan işlem görüyor. Yani 3 yılda bu aradaki farkı doldurur. 1'e 1'e düşmüş olur. Ha piyasa üçkağıtçı dediğim gibi piyasa vicdansızlarla dolu. Piyasadaki bu büyükler isterse bunu 10 liraya düşürür. Ben 10 liraya düşmez demiyorum ki. Sen atıyorum 12 liradan aldın 1000 lot. 10 liradan da alacak paran olsun. 8 liradan da alacak paran olsun. Bu hisse, bu kriz dediğim gibi kıyamet kopmayacaksa, dünyanın sonu gelmeyecekse, borsa devam edecekse, hatırlayın 1780'den beri Amerika'da borsa var. Yani ne savaşlar geçirdi. Birinci Dünya Savaşı oldu, İkinci Dünya Savaşı oldu. İspanyol virüsü krizi, şeyi, hastalığı olmuş, 50 milyon, 100 milyon insan ölmüş. Yine borsalar devam etmiş. Yani bütün paranı da bağlamak zorunda değilsin. İhtiyacı olmayan parayla alırsın. Kısa sürede %5-10 karı gördün mü 3-5 gün içinde, bir ay içinde sat. Bir daha düşüşü bekle. Yani bu krizin etkisi devam edecek. Her gün borsayı tepe tepe götürmeyecekler. Trade de edin. Beklemesini de bilin. Niye? Hepsini birden satınca işte ben bakın Dava'yı 9600'e 9800'e sattım. 7'den gelişe göre %50 yükselttim dedim. Kendi kafamda yuvarladım. Şimdi 11.500 oldu. Onun için hepsini satınca iyi olmuyor. Hepsini birden alınca iyi olmuyor. Mutlaka portföy çeşitlemesini yapmak lazım. Mutlaka kademeli alış yapmak lazım. Ama bu kademeler 5-10 kademe değil. %30-40'ı düşünmeniz lazım. Çünkü bu hava şu an onu götürüyor. Piyasalar çok sert hareket ediyor. Bu sertlikte zarar etmek istemiyorsan marjları geniş tutacaksın. Makası geniş tutacaksın. Diyelim ki Turkcell'i 13'ten aldıysan 10 liraya 11 liraya düşmeyene kadar ikinci bir alım yapmayacaksın. 9 liraya düşene kadar üçüncü bir alım yapmayacaksın. Yaparsın senin bileceğin. Yani ben kimsenin alım satımına karışmıyorum. Dediğim gibi çatlak bir ses olarak fikirlerimi beyan ediyorum. Beğenirsin yaparsın, beğenmezsin yapmazsın. Herkes kendi kararını kendi verecek akıllılıkta, bilinçlikte. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Farklı fikirlerimizi ortaya atıyoruz. İsteyen faydalanır, istemeyen de faydalanmaz. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Faydalı buluyorsanız like atın. Faydasız buluyorsanız da dislike atın. Dediğim gibi ben bu like konusuna çok takılmıyorum ama sonuçta borsada 200-300 bin yatırımcı var. Biz daha 5 bin kişi, 6 bin kişiye ulaştık. Yani bu 300 bin kişinin hepsi bilinçli mi yatırımcı? Hepsi para mı basıyor? Ha, içinizden güzel fikirleri olan varsa, para basanlar varsa altta yazın. Hani benim için değil arkadaşlar. Bu her bir video 1000-2000 kişi izleniyor. 1000-2000 kişi tarafından izleniyor. Ama bir yıl beklediği zaman belki şu an 10 bin, 15 bin izlenen videolarımız da var. O insanlara faydanız olsun. Daha güzel stratejileriniz varsa, daha güzel fikirleriniz varsa, daha iyi bulduğunuz hisseleri varsa gerekçelerle yazın. İnsanlar kar etsin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video uzun olmasın, canınız çok sıkılmasın. Umarım faydalı oluyorumdur. Sağ olun, var olun.